Ben abi panik şey.
Sen hızlıca geç.
Hepiniz aynı asansördesiniz bu arada. Onu söyleyelim.
Asansör o.
Pardon, pardon, geliyorum. Teşekkür ederim.
Pardon. Yetişmem lazım da.
Kapatmayalım yüzümüzü.
Dörde de bastık mı?
Bir de 5'e basabilir miyiz acaba? Teşekkürler.
Geç kaldım ya.
Allah.
Ne oluyor?
Pardon, çok affedersiniz.
Kaldık mı?
Kaldım.
Hayır.
Asansörde
Kalmadık. Kalmadık.
Kaçıncı kattayız acaba?
Kalmadık. Kalmadık.
kaldım.
Hadi.
Nasıl kalmadık hanımefendi, görmüyor musunuz? Yarıda kalmışız. Duvar gözüküyor şurada.
2.30'da mıyız?
2.30'dayız. Güzel. Bu espriden sonra 3.5 atıyoruz herhalde. Ah.
Burnum tıkalı.
Hayır hayır.
Gripim. Nefes zor alıyorum.
Hayır hayır.
Gripim ben.
Aman Allah'ım, nasıl bir ortam ya? Bir yanda grip, bir yanda pizzacı. Allah!
Şey,
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım istiyoruz. Yardım yok mu? İmdat!
kapı açılıyor mu acaba ya kapı?
Hapşı!
Bir şurayı zorlasak, bir el atsan şu kapıya. Bir kapıyı...
Ya beyefendi lütfen benden biraz uzak durabilirseniz çok sevineceğim.
Ya çıkmamız lazım. Burada mı kalacağız?
Yani
Pizzacı kimdi?
Pizzacıyım ben işte.
Sen tutsana şöyle kardeşim.
Ya tut pizza askı, sırtımda askı var abi, onu boş ver.
Pizza. Sen hijyendin değil mi? Artık kokulardan başla.
Ben panik atağım. Hijyen.
Ha, tamam.
Ya bir kapıyı...
beyefendi o pastırmalı sucuklu mu nedir o Allah aşkına, bu nedir ya?
Hayır hayır yaşayacağım.
Kimse yok mu?
İmdat!
Ya bir el atın da kapıyı açalım. Bağırma, sesinizi
Kapıyı açalım.
Kimse yok mu? Yardım!
kimse duymaz.
Arkadaşlar,
Yardım yok mu? İmdat! Yardım edecek kimse yok mu? Yaşamak istiyorum.
arkadaşlar bir sakin olalım.
Biz en iyisi pizza yiyelim.
Arkadaşlar bir sakin olalım.
30 dakika sonra gitmezse
Allah'ım
Arkadaşlar
parası bedava.
telefon da çekmiyor. Nasıl bir yerdeyim ben?
ortak karar verelim. Arkadaşlar heyecanlanmayın. Arkadaşlar heyecanlanmayın. Lütfen, lütfen.
Ya siz
Gitti paralar.
Sabırlı olalım.
benden biraz uzak durabilir misiniz?
Nereye gideyim ya?
Aman Allah'ım.
Pizzanın içine hapşırıyorum kardeşim.
Ya sen aç şu kapıya bir el atsana.
Ay.
Tut şuradan bir açalım şu kapıyı.
İmdat!
Tutsana.
Düşeceğiz, öleceğiz. Ay, hepimiz öleceğiz burada.
Ya ta pizzaya sıçratmışsın mikrop. Ya şuraya bir el at.
Beyefendi siz o koltuk altında adam mı öldürdünüz? Bu nedir ya?
İmdat!
Allah'ım!
Biz akşama kadar ekmek parası peşinde koşuyoruz ya.
Sarımsaklı pastırmalıya mı yansam?
Öleceğiz hepimiz. Hepimiz burada öleceğiz.
Bu ter kokusunu iğrençliğe mi?
Yardım.
Tamam bir...
Allah!
Arkadaşlar bir sakin olun, sakin olun.
İmdat! Yardım yok mu?
Sakin olun, ben çıkartacağım sizi.
İmdat! Yardım!
Allah'ım yarabbim yarabbim.
O pizza artık yetmez. O pizza yetmez artık. Onu sen nasıl götüreceksin? O pizza yetmez artık.
Ben sana her zaman inandım aslında ya Rabbim.
Ben sizden alacağım bunun parasını. Sizden alacağım bu pizzanın parasını. Ya arkadaşım bir tutsana.
Birileri geliyor sanki. Evet, duydunuz mu?
Önce imdat!
Buradayız!
Kurtarın bizi!
Buradayız!
Ah, kurtarın!
Yardım edin!
Yaşamak istiyorum! Ah, yaşamak istiyorum çabuk!
Pizza sizin miydi? Pizza sizin miydi? <laughs> Alın şu pizzayı hadi.
Gaz maskeleri nerede?
Ne göster?
Allah'ım. Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Hemen inmem lazım.
Ben çıkacağım önce.
Çekilin.
Ya çok eksik kaldık abi ya.
Evet, teşekkür ederiz.
Hijyen hapşurduğumuz zaman o tepkilerini vermedi. Pizzacı pizzanın üzerine hapşırıyoruz, tepkileri vermedi.
Pizza.
Hocam mesela bir
Yani.
Şöyle pizza çanta var mı?
Biz pizzacıyı sonradan fark ettik zaten pizzacı olduğunu. <laughs> Başta bir anlayamadık.
Bugün
Ya o şeyi verseydiniz mesela hani arkadaşlar çekilin acelem var.
mesela sarımsak kokular falan filan bir de.
Şu pizzaları da yetiştirmem lazım falan. Hani hayali bir şey oynuyoruz, pizza olduğunu belli edelim yani orada. Ondan sonra tabii o sizin de panikliğiniz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya 5 dakika içinde yetiştiremezsem benim hesabımdan maaşımdan kesecekler ya falan diye.
ben şeye güldüm ben. Başladığımdan beri hep ekmek parası, <laughs> maaş zam.
Ama şey de mesela yani grip olan arkadaş aa neli o pizzalar falan gibi şeyler yapabilirdiniz. Ya bir dilim versene, nasıl olsa kaldık burada yetiştiremeyeceğiz zaten, ziyan olmasın ver ben yiyeyim falan diye. Ondan sonra öyle güzeldi ama.